Bana öyle artist etme seni. <laughs>
Ama sende kaldı kanka.
Siktir göt veren, havada geri gönderdim. Ayrıca hani çok da üsteleme çünkü İrfan. Göt olursun.
Ben hep öyleyim zaten. <laughs> Nasıl kötü mü?
Katlanarak her an saklanarak her an vırı zırı biko çiko. Aha altın elde.
Oy.
Bal gibi Zeus almışım yine. Bir de Zeus kullanak dedim. Madem aldım işe yarasın. E, yaptın mı? Bak sen hep kaşınıyorsun. Kötü yiyen de şorta gelir.
La ben Sen T'ye mi attın? T'yi aldı senin.
Vallahi beni tiye aldı oyun.
İğrenç ben. Neyse ben long geliyorum kanka.
O zaman ben şorta geçeyim.
Neredeler yer söyle.
Kanka taksi arası üç kişi var.
Kanka şu, abi kişi.
O da ağzım yüzümü dağıttı.
Ay nasıl öldü lan ona?
Ben yuvaya geri döndüm. Güzel vurmuş adam.
Aa adamın revolver'ında güzel help yazıyor. Kanka hep unutuyorum. Çınlarken bu tarafla yiyorum ya aklım gidiyor.
O zaman alt tünele gideyim de ben bir. Akıl nasıl gidiyor anlatırım ben.
Ama ben revolver aldım ya. Benim param yetmiyor.
Ya senin pipin sağ olsun. Birinin ağzını iyi patlattım ha. Kesin alt tünel gelecekler amına koyayım.
Oy.
Aha bomba double door'a çamıl.
A- adam
Korkmayın la kardeş, en fazla ölürsünüz. Adam ne aldı la? sekiz vurabilmişim.
nerede?
Rampada beğenin. Ama keklik gibi de görünmüşüm adama ha.
Kardeş sana A W P aldım.
Adam la. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben böyle şov yapıp sadece revolver oynasam.
Gamer Price. O A W P var ya, seni götüne girsin. Bıçak pardon. Ne oldu? Kahpelik yapamadın mı?
Bak adama revolver'la vurmuşsun orada.
He, yamulmuş.
Asistim geldi. Aynen. <laughs>
Bir de smoke var. Gerçi bizim adam da var. Aha short gelecek.
Short mu geldi?
Yok bir deneme yaptım da. Tüneldeler. B'ye gidiyorlar. Aynen midde iki kişi var.
Kodumun adam midim kitindeyim.
Kanka Dark'ta, Dark'ta. Ananı avradını adamı izledim.
Ben de fark ettim. Ben öldüm ama.
Ha.
Adam güzel aldı.
Bunlar kaşınıyor, bir alt tünel yapalım artık, sıkıldım. Yeri.
Harikayı da aldım, hadi bakayım. Hep siz mi kör edeceğiniz?
Ahraz diye yazdım. Sen de çal, ben de çaldım. Aa, çıkma.
Ananı sikeyim, ben de kör oldum. Düşmandan geldi o kör.
Duvarın dibinde iki kişi.
Ben kardeşimle aynı zamanda öldürürüm hep.
Evet.
Şarkılarım kulakları fıtık edipinler. Ya nimete sövdürecekler hayfi üstünüze de, Amazon'unuza da, Trend yolunuza da. Neydi şu öbür?
Sahibinden.
Yok, Prime olan. Disney, Disney, Disney Plus.
Amazon.
Ha. Prime Amazon'daydı. Bıktım ya. İçim dışım reklam. Bunlar uyandı mı? Ne oldu? Bir şey oldu bu terörlere.
Aa dur la, yarın on iki dokuz gideceğim.
Korkma korkma. B'de bir kişi var.
Lan oğlum adam bir ton mermi üstüme boşalttı, vuramadı. Alt tünel bir kişi.
Short'un mid'in pidi bir kişi, dark bir kişi kanka. Alt tünel geliyor. Yukarı çıkıyor.
Ah.
Kanka o götlek alt mid'e çıktı. Mid kapıda. Diğer
Ah ne oldu?
son adam long. Long'a bak, arabanın önüne üç iki bir ba bas.
Ananı sikeyim. Çok güzel avladı.
on üç canı vardı la.
Allah şu sniper'ı bana ver.
Ben otoyu aldım, oyunu bitireceğim.
Şu middekileri ölsün de ben bir alayım. Hah. Sipariş teslim edildi kanka.
Kanka bu Neja hile.
O beni de şüphelendirmişti.
Mid'in mid'in pidinde. Evet. Neja arkadaşımız hile. Long çıkıyorlar kanka.
Of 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 of.
Pit'in sağında bir kişi, solunda bir kişi. Neja seni vurmaya geliyor, çıkma. O sen sen short'a kaç.
Ben üst tüneldeyim.
Bir kişi T-Base'de, iki kişi T-Base'de kanka. Bas yukarıya.
Middeyim.
Hemen solda kutular var. Kutuların olduğu yerde bu piç de izliyor seni herhalde.
Rapor et değil, reported amına koyayım ya. Herkes Malatya İngilizcesi bilmek zorunda mı kardeşim?
Evet kardeşim.
Allah'tan sonradan merdivenlerde kaldı da zamandan kazandık. Yoksa bunlar mal gördüğün gibi bizim gibi yani biz de malız. Vah eski silahım dış iskelet.
Muyuk muyuk. Aylakta muyuk muyuk. Bir revolver çektim kankacığım. Tıf tıf aldım ama olsundu.
Şimdi onlar düşünsün diyorsun ha. Bak kaşınıyorsun. Ne oldu? Kayısı çekirdeği mermi çekirdeğiyle doldu. Ve Pink de beni doldurdu. Ben de Pink çekirdeği oldum. Şuna bak, kendi kendine davranış.
Oy. Ay.
Long geliyor.
Öldün mü?
Yok, oradan gelecekler. Ses oradan geldi. Sakın çıkma. Pink gibi ananı. Bak long gelecekler dedim. Orada yatıyor ibneler.
Biri C T altın midin pidinde iki kişi longa girdi kanka. Biri alt üst tünelde, biri midde. Mid kapıdan çıkıyor. Long çıktı. üç. Duvar dibinden geliyor.
Son bir mid. Bırak ulan, gerilim verme. Vay be, Edo'yu da başkası aldı, görüyorsun değil mi?
Benim gönlümdeydi o, sana yazıldı kardeş.
Aynen öyle. O bıçak götünüze girsin.
Ben de sana vurdum o güzel götünü ama.
Mid çıktı bir enayi. Ö, ananı ananı ikidir kaçırıyorum. Neyse Burak'ın çalışmama gerek kalmadı. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi dedin sen? Amına koydun. Sana değil mi dedim? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bak hani amına var ya hani ooo ooo. Gördün değil mi? Terbiyen bozuluyordu az kalsın. Kayısı çekirdeğim, çıkacak mısın yuvandan?
Değil mi kanks?
Ya hak.
WhatsApp'tan WhatsApp'tan birisi yazdı da hesap için tekrardan. Ve hesaba girebilir misin dedi de ben dedim ki şu an C S G O oynuyorum, giremem.
B'ye giriyorlar. Mid'den de çıktılar. B'ye geçecekler alt tünelden. Ben B'ye gidiyorum. Bu silahı vereceğiz anlaşıldı. Gerizekalı öl orospu çocuğu, nasıl ölmez mi? doksan iki vurmuşsun be.
Kanka öldün mü?
Aha.
Ben çok iyi oynadım da yemedi. A W P'nin.
Ben sabahtan beri neye kayış diyorum kayısım.
Hmm. Ben şu hesap satılacak ya, biraz ondayım kanks. Uçtu. İyi asistin geldi, hadi bakayım.
Eyvallah.
Vallahi gene bir düşmanı bıçaklamıştım.
Vallahi.
A W P çekti salak bana da vuramadı kanka. <laughs> Ben de bıçakladım.
Aha. İçini alması gerek de.
Evet.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben bu oyundan sonra
Bunlar gaza gelir, B'ye gelirler şimdi.
tamam ben bu oyundan sonra çıkıp Babi'ye girsem sövmen değil mi?
Yok yok. Sıkıntı yok. Ben de yatarım kanka.
Onu sikeyim, üstüne elde pompalı var. Ya Pink bananı sikeyim be. Adam önümden geçti be.
Tam yanından çıkamam, yana bakıyorlar. Ölmediysen bekle. Bekle. Geri kaçtılar. Alt tünele bakıyor adam.
Şu sağ kasalarda duruyor mu?
İçerideler kanka. Kasa, o merdivenin oradaki kasada.
Şuraya koyayım da art niyetim belli olsun.
Müring müring.
Adamlara bak ya. dokuz ping, on iki ping.
Bugün bizim de olur be zalim.
Aynen, onların eksi otuz olduğunda bizim de muhtemelen o şeylere geliriz.
Ne koyayım adamı. Ay.
Alt tünel iyi dolu ha.
Yola bir kişi üst tünel, bir kişi alt tünel, bir, bir kişi midde. Mid gitti. Bomba midde. Alt tünelde adam. Kutunun üstünde. İki tane adam double door giriyor. Double door içi A W P. Girdi. Bas. Sen sana. Sen neredesin?
Ben B'deyim, bir de gideyim.
Sana göre oynuyor. Mid'e gitme. Mid'de adam çünkü orada aşağıda.
Sikerler onu.
Ah. Double door çıkıyorlar. Double door'u arkala mid'den. Pit'teler. Öne doğru geliyor bizim salak yakalandı. Pit'te bir kişi var. Pit oraya bakıyor çıkma. Oraya bakıyor çıkma. Şimdi koş koş koş. Bir kişi yukarıda. Ördeğin orada bomba kuruyor. Bir kişi arabada. Bir kişi aşağı rampada. Arabadaki enayiyi vurursun.
Ananı avradını sikeyim.
Oraya sık sık aşağı aşağı indir. Sık oraya. Bu kadar. Son adam kanka nerede biliyor musun? C T Base'de kutuda. Araya aldınız bakarsın.
Orada orada. La bombayı aldı gidiyor. Kapıda pencereden giriyor. İçeride kanka. O her zaman bomba kurulan yer var ya orada. Kapıya doğru geliyor. Kapıdan bakıyor. Tünelin girişinde. Bekle. Tünelin girişinde.
Kaç canı var?
yüz.
Vay amına koyayım. Ah, doksan vurdum be.
Hı. İyi çıfıldattın da olmadı. Ben revolver'ımı aldım gidiyorum kanka, hadi bakalım.
Şu amına kodumun smoke'unu atmayın. Şuraya şu amına kodumun smoke'unu atmayın ya.
Aha bomba adama değdi. <laughs>
Ananı sikeyim, sıktım be.
O şorttaki sen miydin lan?
Yok, ben B tutuyordum. Şu acaba görüyor mu yoksa çok mu iyi çıkaramadım. Muhtemelen çok iyi.
Ben.
Yat amına, ölümüne yat orada ha. Sakın çıkma amına kodumun salağa. Üçüne de canı yüz. Of, reis taarruz düzenleyecek şimdi. Uf. Uf. Üf. Ne atladı, taarruz yaptı.
Kazanırsak oyunu alıyoruz değil mi? Dost bu çocuğu benim revolver aldı.
Ben alt tünele gidiyorum.
Git bana yer söyle de oyunu kazandırak hadi.
Kör oldum amına koyayım ya. Adam ağzıma sıçtı.
Double door'un neresindeler kanka?
Double door'da sadece arada bir kişi var. T-Base'de beş kişi var.
Nerede? İçeride mi?
Bekle sakın çıkma. Taksi arası dolu dört beş kişi. Hepsi bir de yığıldı şu an kanka. Double door'un içinde biri var şu an. Girdi. Çıkıyor. Çıktı. Geldi tam uçta. Aman oğlum kaçıyor. Girme girme kasa dibinde. Bir de taksi arkası var. Girersen ölürsün. Bomba midin pitinde. U'dan midi yazsana.
Neredeler kanka şu an?
Kapıdan giriyor bir tanesi. Gir onu alırsın lan. Çamul çamul çamul. Tamam şimdi T-Base'de sniper bakıyor. Ha! Amına koyduklarım sizi. Taktik ulan.
Son mermiyle lan. <laughs> Harbi son mermiyle yoksa adam bizi sikecekti. <laughs>
<laughs> Hadi şu son böyle tatlı hediyemizi de alalım da. Hmm, bizi hiç yanıltmaz.
Ben amına kodum.